Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba değerli takipçilerim. Artık daha sık video ekleyeceğime sözü vermiştim zaten Burak Çankaya YouTube kanalına. Sizin için de gittim, gimbal kamera aldım. Yani Osmo Pocket Pro 2 aldım. Cüneyt Özdemir yürürken çekiyordu ya böyle elinde küçük bir kamera. Hafif, çok güzel. Bununla ilgili inceleme videosu da çekeceğim. Bu aralar hayatımda olumlu yönde gelişmeler oluyor. Olumsuz da oluyor açıkçası ama bazılarına çare yok tabii. Maalesef 2-3 hafta falan oldu. Baba, anneannemi kaybettik. Bir anda pankreas kanseri ortaya çıktı. Biyopsi gelmeden kanser çok hızlı yayılmıştı ve metastaz yaptı ve primer olmayan bir şekilde akciğerlerine de maalesef bulaştı ve hayatını kaybetti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden buradan hani giriş tavsiyesi olarak da hayatınızın, sevdiklerinizin değerini bilin, onları üzmeyin. Her anınızı dolu dolu yaşayın. Çok klişe sözler ama gerçekten öyle. Hani şey çok üzüntü vericiydi benim açımdan. Gidip de böyle yanına bir elini tutamadım. Uzaktaydım. Gidemiyorsun da yani. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. O beni üzdü. Onun dışında hani olmuşla ölmüşe çare yok derler. Onun dışında güzel bir yerdeyim. Şeye çok benziyor. Antalya'daki piknik alanlarına. Hatta şöyle döndüreyim arkadaşlar. Tam bizim Türkiye'deki böyle çam ormanları vardır böyle piknik yaptığımız Antalya taraflarında Akdeniz iklim örtüsü diyelim. Onu çok benziyor. Neredeyiz arkadaşlar? Son bir ay boyunca Gdansk, Gdynia ve Sopot'a yakın bir yerde küçük bir köyde ev tutuldu. Burada bir projemiz var. Burada işte kalite kısmına bakıyorum güneş enerji santralinde. Daha sonra farklı şeyler olacak hayatımda, zaten göreceksiniz. Bugün gelmişken burayı yürüyüp birlikte çekelim, birlikte izleyelim istedim. Ve benim bu videolarımın editini de arkadaşlar bakın inanamazsınız. Hatta bundan önce birkaç video yüklenmiş olacak, göreceksiniz. Bunların hepsinin editini ALS olan bir arkadaşımız var. ALS hastası, Hawking'in hastalığı. Yani sadece gözleriyle kontrol edebiliyor. Gürkan adı. Ona da sonsuz sevgilerimi yolluyorum. Gürkan yapıyor. Arkadaşlar düşünün. Hani bahane arayan insanlar varsa etrafınızda, ay o olmuyor, bu olmuyor, yapamıyorum, modum düşük, kem küm kem küm, bunları boş verin arkadaşlar. Yapacak insan gerçekten her şeyi yapıyor. Ve bu videoyu ona belki yine yaptıracağım. Yaptıracağım derken kendisi yapıyor isteyerek tabii ki. Onun dışında 2-3 arkadaş daha bana yardımcı oluyor. Etiketlerin girilmesi, kanalın düzenlenmesi. Siz de destekte bulunmak isterseniz telegram.me, t.me/BurakÇankaya07'den bana direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu geldiğimiz yerin adı Leba.
Küçük bir yer ama turistik bir yer. Daha sonra Hel'e de gideceğiz. Hel diye bir yer var. 666 numaralı otobüs giriyor. Öyle bir espri yapmışlar. Burası bulunduğumuz yer. Burası arkadaşlar Baltık Denizi. Çok da güzel olmadığını duydum yani yüzülebilecek bir yer değil. Hava da güzel ama bugün yüzebileceğimi düşünmediğim için mayomu almadım açıkçası. Şöyle tanıtım broşürleri gördüğünüz gibi. Yavaştan denize doğru, sahile doğru gidelim arkadaşlar. Evet, videolarımı editleyen bir ekip kurdum. 4 kişi, 5 kişi olduk şu anda yaklaşık benimle birlikte. Bana yardımcı oluyorlar çünkü zamanım yok. Ben bunu ham olarak çekiyorum. Aranızda böyle güzel edit yapanlar, YouTube kısmına ilgili olanlar varsa yardımcı olabilir. Şimdi devam edeceğiz. Birazdan çekimi. Bak mesela şu da güzel bir şey. İşte atıkları ayırıp, tamam mı? Türkiye'de de var zaten, yok demiyorum. Vardır diye düşünüyorum. Böyle plastiği vesaire ayırıyorlar. Farklı bir şekilde. Demek ki turistik bir yerdeyiz. Demek ki denize yakınız. Nereden anlıyoruz? Şu şapkalardan anlıyoruz. Gördüğünüz gibi her yerde aynı şapkalar. Acaba deniz sıcak mı ya? Pişman olurum sıcaksa. Daha yeni geldiğim için çok planlı programlı bir şey yapamadım. Ama göreceğiniz üzere burada bayağı şu filli olan güzelmiş. Ama genelde kalitesi kötü oluyor bunların. Pek buradan almam. Evet, biraz rüzgar sesi artmaya başladı. O yüzden mikrofonum var, yaka mikrofonu. Umarım rahatsız edici bir ses gelmiyordur. Deniz karşımızda. Geldik bile. Şurada denizimiz. Şöyle recenter yapalım. Bayağı bu Paket Pro 2'yi öğrendim. Kullanışını, özelliklerini. Ama gerçekten Baltık ya. Yani biz balçık deriz ya böyle çamurla birlikte karışan şeye. Baltık Denizi de. Bu arada 7 kilo verdim değerli arkadaşlar. 7 kilo. Az değil değil mi? Nasıl verdim söyleyeceğim. Ne yapıyorum? Active track demiş. Arkadaşlar şey yapmıyorum artık. Karbonhidrat yok hayatımda neredeyse. Intermittent fasting yapmaya çalışıyorum. Bir de karbonhidrat yerine işte daha omega 3, zeytinyağı, işte beyaz et ve sebzeler. Kendi kendine veriyor vücut yani. O karaciğerde benim yağlanma vardı grade 2. Onu düzenlemeye çalışıyordum işte kolesterolüm yüksek çıkıyordu, trigliseritim. Niye? Çünkü karbonhidratları sindiremediğiniz zaman, onları ya daha doğrusu enerjiye dönüştüremediğiniz zaman, yakamadığınız zaman trigliserit olarak depolanıyor, o da yağ yani. Karbonhidrat el ele tutuşmuş şekerdir. Rengin Hoca var Instagram'da, tavsiye ederim. Çok güzel araştırmalar yapıyor bu konuda. Sonra organların etrafını yağ olarak dönüşüyor.
O yüzden bize tabii bu söylenmiyor. Şeker, yağ basıyorlar. Şeker de yok hayatımda. Alkol de neredeyse bıraktım. Şimdi mesela buraya geldim, bir tane bira içerim en fazla. Bu kadar yani. Evet, manzarayı göstereyim. Böyle hani kayda değer bir yer görürsem zaten mutlaka çekeceğim. Şöyle bir yer arkadaşlar. İnsanların da mahremiyetine çok şey yapmadan böyle. Zaten görünmüyor net olarak kimse. Ona da dikkat ederim hep. Maalesef Türkiye'de selfie çekiyorlar ya arkadaşlar. Suriyeli kardeşlerimiz, Afgan kardeşlerimiz. Selfie çekiyorlar ama düşünsenize ya, ben bunu burada yapsam. O konuda girerim. Ya ben burada insanları çeksem direkt selfie çekiyor ayağına. Beni şurada dövseler yeridir yani. Haklıdırlar. Ve bunu yapamam ben abi. Ben Polonya'da 5 yıldır oturumum var. 5 yıldır buradayım. Bir tek 50 ile gidecek yerde yanlışlıkla 60 ile gitmişim. Bir trafik cezam var. Onun dışında herkesten daha dikkatli yaşıyorum. Niye? Çünkü ben burada bir ex baktım. Yani daha dikkatli olmam lazım. Ama bu gelenler arasında zaten Türkiye'ye adamlar hani daha dikkatli olması gerektiği yerde daha da dikkatsiz davranıyor. Mesela az önce bugün park bedava, ücretsizmiş. 3 kere okudum, 4 kere cezayı yemeyeyim diye, hata yapmayayım diye. Deniz bu arada gerçekten yani çamur gibi. Birazdan gideceğim ama ayakkabımı şey yapmak istemiyorum, kumlandırmak istemiyorum. Ne olur buraya gelirsin abi. Sandalyeni atarsın, kitabını okursun. Giren yok zaten. Giren yok. Bir kişi bile yok. Güneşleniyor millet genelde. Şöyle son olarak da güzel bir şey. Ya bunun ne olduğunu anlayamadım ama. Tahta mı bilmiyorum. Yani ağaç parçası mı? Ama evet, burası arkadaşlar gördüğünüz gibi Baltık Denizi. Ayaklar. Ayak nerede lan? Hah. Gölgeler. Ondan sonra kum. Yani kumdan böyle. Kirli. Çok fazla yüzünmek için <laughs> değil gibi sanki ve soğuk. Ama soğuğuna alıştım şu anda ayağımı tuta tuta. Biraz zorlasam yüzerim ama yani gerçekten yüzülecek gibi değil. Görüyor musunuz arkadaşlar? Temiz durmuyor yani. Şuraya kadar sarı, ilerisi biraz daha mavi. Şurada bir sarartı var. Şu yani 100 metre değil de 50 metre sarı yani. Genelde millet çoluğu çocuğu oynuyor. Pek yüzen de yok. Ama böyle bir yer. Hadi arkadaşlar öpüyorum. Böyle hani gerçekten güzel bir yer görürsem çekeceğim. Yoksa 7 dakika olmuş zaten. Şöyle kısa bir dertleştik, sohbet ettik. Siz ne yapıyorsunuz bu arada? Hayat nasıl gidiyor? Belirli konular var mı? İşte video, şu konuda video çek Burak hocam dediğiniz. Yani Burak ne hocamı ya? Hocam demeyin bana, abi de demeyin. Şu konularda video çek dediğiniz yerler var mı? Artık daha çok gezdiğim yerler çekeceğim size. Sözümü vermiştim. Yorumlarda belirtin. Sayfayı, kanalı takip edip abone butonuna mutlaka basın. Arkadaşlarınızı bilgilendirin. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. YouTube algoritmasına girelim.
Maddi hiçbir destek beklemiyorum. Hatta mümkün mertebe katıl açık değildir yani, katılmayın. Ama Gelecek Bilim diye bunu yapabilirsiniz. Biz de zaten orada kar amacı gütmüyoruz. Onu iyi yerlerde kullanıyoruz, emin olun. Onun dışında buradan sadece desteğiniz benim için manevi veya ekipte olup da böyle video işte editleme falan, o destek önemli. Görüşmek üzere, hoşça kalın değerli arkadaşlar.